Sayın Başkanım, değerli misafirler, evvela hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Gençlik Spor Bakanlığımız, Spor Te- e, Toto Teşkilatımız vesilesiyle gerek ilçemizde, gerek ilimizde, gerek de ülkemizde yaygın olarak yapılan gençlik merkezleri olsun, spor sahaları olsun, spor tesisleri olsun hakikaten çok önemli bir amaca hizmet etmekte. Zira bu tesisler vesilesiyle gençlerimiz sosyo-kültürel bütünleşmeyi, birlikteliği sağlamakta. Bu da gençlerin hakikaten farklı yollara e, meyletmelerini engellemekte, sosyo-kültürel manada da zenginliklerini sağlamaktadır. Bu manada şu anda inşallah açılışını yapacağız Ortaca Gençlik Merkezi'nin. Bu gençlik merkezi de inşallah Ortaca ilçemizin gençlerinin sosyo-kültürel manada gelişimine katkı sağlayacağına ben inanıyorum. Tabii bu yeterli mi? Değil bence. İnşallah ilerleyen zamanlarda, dönemlerde Ortaca'ya daha büyük bir gençlik merkezi gerek devletimizin katkısıyla gerek de yerel e, dinamiklerin katkısıyla, belediyemizin katkısıyla inşallah büyük bir gençlik merkezinin de yapılması gerekiyor diye ben düşünüyorum. Ayrıca Ortaca'da bir kültür merkezi, Ortaca'da yarışır ve yakışır bir kütüphanenin de yapılması gerektiğini düşünüyorum ve ilerleyen zamanlarda da bunun yapılacağına ben inanıyorum. İnşallah bu ve benzeri eserlerle Ortaca ilçemiz bölgenin ilerleyen bir ilçesi, tabiri caizse parlayan bir ilçesi inşallah bu eserlerle birlikte bu ilerlemesini sağlayacak ve bir bütün hizmet anlayışıyla birlikte Ortaca son zamanlarda yapılan yatırımlarla birlikte hak ettiği değeri almış olacak diyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda da söylediğim üzere daha büyük eserler açarız. Daha büyük e, yatırımlar Ortaca ilçesine gelmiş olur diye düşünüyorum. Bu manada başta Gençlik Spor Bakanımıza, Gençlik Spor Bakanlığımıza, Spor Toto Teşkilatımıza, Belediye Başkanımıza, Ortaca Belediyesi'ne ve katkı sağlayan bütün emektaşlara bu eserin ortaya çıkmasındaki emeklerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Eserimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun.